Çorum Hasan Paşa Yazma Eser Kütüphanemiz 2012 yılında başladı. Bünyemizde 4291 tane yazma eserimiz, 9832 tane de matbu eserimiz bulunmakta. Biz Ramazan ayı atmosferine uygun olması açısından bir Kur'an-ı Kerim sergisi açtık. Şu anda 10 tane eserimizin sergilenmesini yapıyoruz. Bünyemizde 140 civarı Kur'an-ı Kerim'imiz var. Bunların içinden seçki bir Kur'an-ı Kerim sergisi yaptık. Safavi dönemine ait bir Kur'an cüzümüz var. 30 cüzden oluşuyor. Tamamı bizim kütüphanemizde. 2 yılında kuruldu zaten. 4290 tane yazma eserimiz, 9800 tane de matbu eserimiz bulunuyor. Eserlerimizin 3600 tanesi Hasan Paşa koleksiyonu. 500 Bizim orada restorasyon birimimiz var. Eserlerimizin restorasyon Başkanım, bu hasatlar bir de bizde var.
Evet.
İran biraz gösterişi sevdiği için onların tarzını daha çok yansıtıyor.
Onlar da süslü değil mi?
Evet.
Tezhip olayı daha mı zengin?
Tabii, tabii.
Belli
Zaten olarak da özellikle.